Bir kap su koymuşsa ve onu takip etmişse o çocuk yaşamın değerini bilir. Ve o yaşam değeri bütün evreni kapsar.
Evet.
Sadece hayvanla sınırlı kalmaz diye düşünüyorum.
Evet. Peki Nesrin Hanım, şimdi toplum olarak sokaktaki hayvanlara karşı biraz ön yargılarımız var. Özellikle köpeklere karşı. Ama sokaktaki köpeklerin kulağında küpeleri var.
Evet.
Bu küpeler neyi ifade ediyor? Gerçekten sokakta sahipsiz, başıboş diye korkmamız gerekiyor mu? Yoksa o kulağındaki küpe onun aslında saldırgan olmadığı ve bazı hastalıklar taşımadığına dair bir uyarı mı? Bunu bir kez daha böyle tırnak içinde açalım ki o ön yargıları silmek adına.
Açalım, açalım, açalım. O ön yargılar silinsin. Şimdi şöyle, birincisi %99, hatta binde 999 sokak köpeği saldırmaz. Sokaktaki hayvan saldırmaz. Çünkü o hep dövülmüştür, işkence görmüştür, taşlanmıştır, insandan kaçar. İnsan saldırılarında dikkat ediniz, hep sahipli hayvanlardır. Çünkü sahipli hayvanları alan insanlar bahçesine hayvan aldığı zaman kendini tehlikeli insandan korumak için alıyor insan. Yani o köpek orada yine insana karşı insanı korumuş oluyor. Dolayısıyla o kendini kötü insanlardan korusun diye alınan köpekler saldırgan tabiatlı oluyorlar veya doğaları gereği koruma altına aldıkları insanlar için veya ev için saldırabiliyorlar. Yani sokak hayvanları, o sokaktaki o gariban kendi halinde tıngır tıngır giden köpekler küpeli veya küpesiz asla insana yaklaşmazlar ve saldırmazlar. Ancak insanlar onları taşlar, sopalar, kötü davranırlarsa kendilerini korumak için bir koruma içgüdüsüyle saldırabilirler. O bile çok düşük ihtimal, kaçar gider garibanım. Bu bir.
Evet.
İkincisi, biz Adana'da çok güzel çalışmalar yapıyoruz. Şu anda diğer ilçe belediyeleri de biraz daha fazla katıldılar. Bu köpekler alınıyor, aşılanıp kısırlaştırılıyor. Kuduza karşı ve diğer aşıları yapılıyor, kısırlaştırılıyor. Kısırlaştırıldığına dair işarettir o küpeler.
Hı hı.
O hayvanlar sağlık açısından da bir sorun oluşturmazlar. Ben bu arada bir şeyi daha burada vurgulamak istiyorum. Yani bütün kedi ve köpekleri bir gecede sokaklardan alsak kalmasalar bir ay içinde veya çok daha kısa bir sürede insanlar evlerinde haşereden oturamazlar. Bakın, şehirlerin altyapısında, şu anda bulunduğumuz Adana'nın altyapısında yüz binlerce kilometre lağım boruları dolaşıyor ve bu lağım borularının içinde trilyonlarca haşere var.
Evet.
Fakat yeryüzünde bu haşere yok. Kimyasal bir ilaçlama yok. Haşereyle başa çıkacak.
Hı hı.
Hemen takayım.
Evet.
Ve Doğru taktım değil mi?
Evet, evet, buyurun devam edin.
<laughs> Ve haşereyle başa çıkacak kimyasal da yok. O yeryüzünde zaman zaman bazı insanların maalesef yürekleri, ben mühürlü diyorum o insanlara. İnşallah o mühürler, kötü insanlar demiyorum ama yürekleri, kalpleri mühürlü insanlar diyorum. O mühürler açılır diye umut ediyorum, temenni ediyorum. Şikayetçi oldukları o kedi köpekler o haşere kontrolünü sağlıyor, doğal kontrolü sağlıyor. Yani onların yaşamaklarının korunmasının insani boyutunun yanında insanlığa faydası da var. Dolayısıyla ben toplumdan şunu istiyorum. O kedilere, köpeklere lütfen hem kendi çıkarları açısından, yani insanlığın çıkarları açısından baksınlar. Ayrıca onların dünyada var olma hakları açısından da baksınlar ve onların, ha bir de şöyle bir olay var. Türk toplumu 100 yıldır zehirliyor. Belediyeler 100 yıldır zehirliyor. Bakın köpek sayısını yok edemediler, kedi sayısını yok edemediler. Hala daha var. Çünkü Yüce Rabbim bu hayvanları gerekli olduğu için yaratmıştır. Yani o hayvanların bir tüyünü bile biz yaratamayız. Yüce Rabbimin gerekli görüp bu doğal denge içinde, ilahi denge içinde yarattığı bu hayvanların yok olması insanın gücünün sınırının dışındadır. Yani bu Yüce Rabbimin iradesine karşı çıkmaktır. Dolayısıyla o hayvanlar var olacaklar. Onları insan gücü yok edemeyecek. Yani her ne kadar belediye telefon açıyor, alın bu köpeği buradan. Dilemiyorum ama dilesem bir gecede bütün hayvanları yok etsek, bir ay sonra bütün o haşereler insanların gözünü oymaya başlasalar, ondan sonra bu hayvancıklara tamam onların ilahi denge içindeki yerini anlayarak insanların kabul etmeleri gibi bir şey olsa bir ütopya benimki, ama bu hayvanlar her halükarda bu dünyada var olacaklar ve biz hayvan korumacılar ne pahasına olursa olsun, sonunda ölüm bile olsa o hayvanların var olma hakkını sonuna kadar savunacağız ve koruyacağız.
Evet. Doğada doğal bir denge var ve onu bozmamamız gerekiyor. Son olarak konuşmamızın başında dediniz ki dohayko barınağa her gün işte yüzlerce sahipsiz hayvan geliyor diye.
Evet.
Bunun her gün yaşandığını düşünürsek o zaman barınağın belli bir kapasitesi var. Şu anda barınakta son durum ne? Gerçekten bütün...
Her gün yüzlerce hayvan gelmiyor. İnsanlar orayı, belki ben yanlış telaffuz ettim.
Evet.
Şimdi şöyle, biz alıyoruz hayvanları. Orada kısırlaştırılıyor, aşılanıyor. Kör, topal, tecavüze uğramış, işkence görmüş. Yani artık sokağın koşulları çok yaygın bu işkenceler.
Evet.
Sokağın koşullarına gidemeyecek olan hayvanlar orada kalıyor. Onun dışındakiler, bir de saldırgan olanlar, bazı çok az olmakla beraber insanlardan çok büyük vahşet görüp de onun karakter değişikliğine uğramış olan hayvanları biz orada tutuyoruz. Onun dışındakileri aldığımız yerlere bırakıyoruz. Topalak köyüne bırakıyoruz.
O hayvanlar hem orada yaşıyorlar hem orada haşere kontrolü yapıyorlar. Ben şunu söyleyeyim. Köpekten şikayeti bazen anlayabiliyorum, empati yapıyorum, havlıyor, ısırıyor. Ama kedilerden şikayeti asla anlamıyorum ve hala daha kedilerden şikayet edebilen yüreği, gözü, gönlü, aklı, kalbi mühürlü insanlar var. Bir kedi tek başına bir yılda 30 bin haşerenin üremesini engelliyor. Yiyerek ve kontrol ederek. Dolayısıyla kedilerin sokaktaki varlığını %100 kabul ediyoruz ve bunu savunuyoruz. Köpeklerin de uysal tabiatlı olan, herhangi bir hastalığı olmayan, sokakta yaşamını sürdürecek olanları bırakıyoruz. Ötekileri alıyoruz ama şu anda barınağın ve sokakların köpeklerle dolu olması söz konusu değil. Çünkü kısırlaştırma çalışmasını çok ciddi bir şekilde yapıyoruz. Şu anda bizim yeni belediye başkan vekilimiz Zihni Aldırmaz da bize çok büyük destek veriyor. Barınakta bir miktar genişletme çalışmaları, tadilat çalışmaları da başladı. Yani Adana hayvan hakları ve sahipsiz hayvan popülasyonunun kontrolü konusunda ciddi bir mesafe aldı. Mesafe alamadığımız tek konu biraz konu dışı ama pitbullların kontrolü, pitbullların üremelerinin kontrolü.
Evet.
Çünkü pitbulllar aslında çok zavallı hayvanlar, kötü insanlar elinde tehlikeli silaha dönüşen, kendileri de sahipleri için dövüştürülüp paramparça olarak acı içinde can veren hayvanlar. Buradan İl Çevre Müdürlüğü'ne, İl Tarım Müdürlüğü'ne, Belediye Zabıta Müdürlüklerine de pitbullların üremelerinin kontrol altına alınması için ciddi çalışmalar, üretim çiftliklerinde denetim yapmaları için, pet shoplarda denetim yapmaları için ciddi çalışmaya onları da davet ediyorum. İnşallah Adana daha iyi olacak diye düşünüyorum. Ve topluma sevgililerine bugün bir can hediye etmedikleri için minnet ve şükran duygularımı sunuyorum.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Hayvanların da hakları olduğunu bugün bir kez daha hatırlattınız bize. Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyoruz Nesrin Çıtırık. Sağ olun. Bültenimizde